Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Çocuklar, çok ağır bir grip geçiriyorum. Hala geçmedi ama en azından dedim ki artık zorlayayım, kalkayım ve videolarınızı çekeyim. Umarım hiç hasta olmazsınız. Haydi bakalım sevgili ikizler burçları, kartlarımız bu hafta sizlere neler diyor. Gücü ve parayı bir arada bulacağım, bunun hazzını hissedeceğim bir hafta. Özellikle ikizler beyleri duygusal hayatınızla ilgili karar verme aşamasında olabilirsiniz. Evlenme teklif etmeye hazırlanabilirsiniz. Kendinizi güvende hissedeceğiniz bir süreçtesiniz sevgili ikizler. Artık ne istediğinizin bilincinde olarak hareket edebilir. İş ve aile konularını birbirinden ayrı tutarak ikisini de eş bir şekilde halletmeye çalışabilirsiniz. Anne imgesi bu hafta sizi meşgul edebilir. Annenin gücü, varlığı, annenin rahatsızlığı varsa bununla ilgili böyle birazcık uğraşabilirsiniz. Vizyonu geniş tut, ne istediğini planlı yap, sabrının karşılığını alacaksın. Aşk kokuyor, buram buram aşk kokuyor. Merhametinle, iyi niyetinle, yardımseverliğinle ortamlarda dikkat çekeceğin gibi artık kendini net olarak da ifade edeceğin bir haftaya giriyorsun sevgili ikizler. Yakın çevrenden güçlü bir kadın desteğini alabilirsiniz. Bu ailenizden biri olabilir, işinizden biri olabilir. Özellikle zorlandığın bir konuda, finansal bir konuda bu kadının desteğini alabilir ve ondan sonra da bir nefes alabilirsin. Unutulmuş ödemeler gündeme gelebilir. Unutulmuş bir aşk yeniden canlanabilir. Olasılıkları iyi düşün. Hani bir duygu seli akar gider ama gerçekten o ilişkiyi yürütmeye kararlı mısın? Ya da kaçacak mısın? Ya da boş yere umut vermek yerine düz ve net olacak mısın? Bunun kararını vereceksin. Bir şey yapmak istiyorsun, uzun zamandır planlıyorsun ama bir türlü elin kalkmıyor. Eyleme geç ve ne yapmak istiyorsan yap. İkilemlerde kaldığın bir konu varsa, iki ayrı yerden aldığın bir teklif veya iki ayrı işten, ikisi de eşdeğer, biri biraz fazla, ay çocuklar sesim çıkmıyor. Bunları mantıklı olarak düşün, mantıklı olarak karar ver, duygusal davranma. Bazılarınız artık kendini üzen, yıkan, sıkıntı veren ne varsa uzaklaşıp yeni planlarla, yeni stratejilerle hayatına bir yön vermeye çalışıyor.
Aile konuları, mutluluk, huzur sizinle olacak. Ama bir fırtına var. Dikkat edin. Burada bir ihanet ortaya çıkabilir. Bir aldatma hikayesi ortaya çıkabilir. Veya dost zannettiğin bir insanın gerçek yüzünü görebilirsin. Elin kolun bağlı kalabilir. Bu insanla irtibatı sürdürüp sürdürmeme konusunda net ol. Net olursan, dik ayakta durursan zafer senin. Sevgili ikizler burçları, bol bol dua et. Aslanın ağzındaki ekmeği alıyorsun. Güç elinde, aşk seninle. Kendini tanı. Ne yapmak istiyorsun? Dediğim gibi hayatına nasıl bir yön vermek istiyorsun? İşlerinin nasıl olmasını istiyorsun? Bir yerdesin diyelim, olmuyor, performansın iyi değil. Oraya uyum sağlayamıyorsun. Zorlandığın bir yerde çalışmak ne kadar doğru? Bunu düşün. Bugün bunlarda bu hafta hislerinin de kuvvetli olduğu, duygusal anlamda bazı netlikler kazanacağı bir dönem. Yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar, yeni ortaklıklar da gündeme gelecek. Mantıklı düşünür, mantıklı karar verirsen senin için olumlu bir süreç. Bir görüşme, bir sınav gündeme gelebilir veya bir iş yeri sahibisin, eleman almak istiyorsun. Yeni bir personelle ilgili görüşlerin olabilir. İyi düşün tabii ki, bu da önemli. Zafer edasıyla kalacağın bir hafta. Evet, maddi konularda güzel bir dönem, duygusal anlamda da biraz kırgınlık. İnişler çıkışlar. Ya duygularını söyleyemiyorsun, ya birine çok aşıksın, ya biri seni çok seviyor. Bunun farkındasın. Onun duygularına karşılık verememenin üzüntüsü içindesin. Fakat kalbinin sesini dinle derim bu arada. Evet, yolculuklar da var. Bu yol size iyi gelecek. Hem iş hem de maddi manevi olarak bazı halletmen gereken imkanlar da sana sunulabilir. Hem kariyerinde hem parasal açılarda güzel gelişmeler var. Güçleniyorsun. Bunu da etrafındaki insanlar aleni şekilde görecek. Yalnız eline geçecek para varsa bir kazancın yanı başında birkaç kişiye dikkat et. Aldatılabilir, dolandırılabilirsin. Bu konuda da hassas olursan gerisi Allah'a kalsın. Hadi bakalım, hayırlı haftalar diliyorum. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımızın mamasını, suyunu vermekten kaçınmayalım. İmkanınız varsa da bir hayvan sahiplenin. Güzel bir hafta geçirin. Sağlık dolu, mutluluk dolu, huzur dolu bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.